Gökyüzünün yıldızıyım, Cihan Bey'in kızıyım. Beni de sorarsanız köylü bir kızıyım. Gökyüzünde parça parça bulutlar, yeryüzünde tutam tutam otlar. Hani ey bütün baylar bayanlar, yetiştiğimiz genç yiğitler nerede? Siz de yüce dağları aşıp geldiniz, tomurcuk gülleri gonca gül diye derdiniz. Siz de buraya bizim opruğumuzu, köyümüzü görmeye geldiniz.
Ben evine de geleceğim.
Buyur gel, kapım açık beklerim.
Şimdi dönüşte, dönüşte evine geçelim mi?
Gele geçerim, geçin buyurun gelin.
Çayın var mı?
E, buyurun sizin canınız sağ olsun.
Peynir de var. Dik.
Buyurun, hoş geldiniz, sefa gel.
Girelim mi?
Aa, rica ederim, ne demek? Buyurun, kapım açık, buyurun, buyurun, buyurun. seksen bir. Geçin, geçin, geçin. Ne demek?
Hemen geldik, hemen.
Siz benim evimi, ortamımı beğenir gelirseniz.
Geliriz teyzem, ne demek ya? Biz de köy çocuğuyuz. Sende şairlik var mı?
Hayır ama kendi yeteneğim. Ben öğretmen okulunu kazandım, babam göndermedi.
Sen okus, okusalardı var ya.
Ya geri getirdi. Kilis kız öğretmen okuluna geldi.
Sen muallim olurdun, ben sana diyeyim.
Ben ne hakim avukat olmayı istiyordum.
Evet. Peki sana bir soru.
Evet, bildiğim varsa.
Şimdi ben bu ilin valisiyim ya. Nasihatin ne olur?
Fakirlerin, garibanların, herkese aynı beraber görev yapmanı isterim.
Fakir babası ol diyorsun. Gariplerin,
Evet, herkes. Ha, ama azgınların değil, mazlumların yanında ol.
garipler, garip.
Vali de kendine, köylü de kendine, avukat da, mühendis de hep kendine, ha kendine.
Ne yaparsan kendi. Tabii.
Allah'ın kelamı, katibin kalemi, tarihi, coğrafyayı yazanı Nurullah Ataç.
Resulullah'ın kalemi.
Bu benim aklımdan gitmiyor.
Evet.
Ben kendim bilirim bunları. Hep böyle konuşurdu kızım, gençliğim geldi geçti yel gibi, tadı damağımda kaldı bal gibi derdi. Biz kadınız ama saçımız da uzun, aklımız da uzun, bize yeter.
Dualarına muhtacız. Dualarından bizi eksik etme, olur mu?
E, etmem elhamdülillah. Allah sizlere ömür, sağlık versin, gençliğinizin mürüvvetini, gününü görün.
Allah razı olsun.
Allah çalıştığınızı iyi günlerde hepinizin tatlı mutlu yedirmek nasip etsin.
Görüşürüz.
Git ama ne demek? Çok sağ ol.
Allah'a emanet.
Esengül.
Allah'a emanet.
Esengül.
Teyzem.